FırtınaCast'ten, Fırtına Günlüğü'nden herkese merhabalar dostlar. Ben Deniz Onur Nizamoğlu. yirmi beş Nisan Pazartesi bugün. Basında ön plana çıkan Trabzonspor haberlerine, manşetlerine hep beraber bakacağız. Sosyal medya gündemine bakacağız. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bildiğiniz üzere artık Trabzonspor'a şampiyonluk için bir puan yetiyor. E, coşku var. Coşku her yerde hakim. E, Cumartesi günü Antalyaspor'la oynanacak maçta Trabzonspor şampiyonluğunu ilan edecek. Kuvvetle muhtemel. Bütün dileğimiz o yönde. Trabzonspor'un dün akşam paylaşımıyla başlıyoruz. En güzel günlerimiz, henüz yaşamadıklarımız, mutlulukların en büyüğüne sadece bir adım kaldı. Bire vurgu yapılmış. Hashtag Şampi, Şampi'nin iyisi bir. Vurgu buna. Fotoğraflar şöyle verilmiş. Marek Hamšík, Anastasios Bakasetas, Denswil, Hüseyin, arkasında diğer futbolcular Erce, Berat, havalimanındaki görüntüler, coşku, bir nevi şampiyonluk kutlaması provası yapıldı. Abdullah Avcı son görüntüde böyle bir paylaşım yaptı Trabzonspor. Fanatik gazetesiyle başlıyoruz. İşte taraftar, işte şampiyon. Adana Demir zaferi sonrası takımı karşılamak için gece yarısı binlerce Trabzonlu havalimanına akın etti. Yaşanan coşku muhteşemdi. Galibiyet hasretini Adana'da son veren ve hasretle bekleyen şampiyonluğun ateşini yakan Trabzonspor'un mutlu sona ulaşmasına artık bir puan kaldı. Şampiyonluk kutlamaları başladı. Bordo Mavili kafile şehre döndüğünde saatler bir buçuğu göstermesine rağmen havalimanında izdiham vardı. Binlerce kişi işte taraftar, işte şampiyon tezahüratlarıyla takımı karşıladı. Abdullah Avcı ve oyuncuları bağırlarına basıp heykelinizi dikeceğiz diye seslenen taraftarlar sabaha kadar kent meydanında şarkılar söyleyip kol bastı oynadı. Görüntüler paylaşılmış. Meydandan, havalimanından görüntüler, uçaktan, yedek kulübesindeki pozla paylaşılmış. Hamşik, Siopis, Cornelius ve Bakasetas'ın soyunma odasındaki galibiyet pozu sosyal medyada en çok beğeni alan karelerden oldu. Trabzon'da şölen hazırlığı. Cumartesi günü Trabzonspor taraftarının önünde şampiyonluk maçına çıkacak. Uçak biletleri şimdiden tükenirken şehirdeki otellerde boş yerde kalmadı. Bordo Maviller büyük bir heyecanla Antalyaspor karşılaşmasını beklemeye başladı. Adanaspor galibiyetiyle şehir tamamen şampiyonluk havasına girerken cumartesi günü Antalyaspor karşısında alınacak bir puan bile işi garantilemeye yetecek. Akyazı'daki karşılaşmada tarihi ana tanıklık etmek isteyen Bordo Mavili taraftarlar yirmi dokuz ve otuz Nisan'da Trabzon'a gelecek uçaklarda boş koltuk bırakmadı. Ayrıca otellerde de yüzde yüz doluluk oranına ulaşıldı. Havayolu şirketlerinin maç için gidiş dönüş olmak üzere pek çok ek sefer koyması bekleniyor. İl ve ilçe belediyeleri şimdiden otuz Nisan günü için şehirde organizasyon hazırlıklarına başlarken Trabzonspor yönetimi de çalışmalarını hızlandırdı. Kupa verilmiyor ama Türkiye Futbol Federasyonu talimatları gereği hafta sonunda şampiyonluk garantilense dahi kupa son iç saha maçında, yani Altay maçında veriliyor. Buna rağmen Akyazı'da hedefe ulaşılması halinde Medikal Park Stadı'nda Şampiyonluk kutlamasının gerçekleştirilmesi planlanıyor. Yerel basında şampiyon manşetleri. Trabzon'da yayın yapan gazeteler Adana Demirspor galibiyetinin ardından adeta şampiyonluk sayfaları hazırladı. Güne Bakış gazetesi şampiyon Trabzon başlığını atarken Kuzey Ekspres hazırlanın efendiler, haftaya şampiyonluğu ilan ediyoruz. Son nokta yediden yetmişe çıldıracak Türkiye dedi. Karadeniz gazetesi Trabzonspor şampiyon. Taka ise bayrakları çıkarın, ak yazıyı hazırlayın, haftaya düğünümüz var manşetiyle çıktı. Bütün başlıklar güzel ama Taka'nın manşeti başlığı çok daha güzel. Bayrakları çıkarın, ak yazıyı hazırlayın, haftaya düğünümüz var. Çok güzel. En ucuz bilet fiyatı beş yüz T L. Trabzonspor cumartesi günü saat yirmi otuzda oynanacak Antalyaspor karşılaşmasının biletlerini bugün saat on üçte satışa sunacak. Beşiktaş derbisinin biletlerini on dakika içinde bitiren taraftarların şampiyonluk maçına çok daha büyük bir ilgi göstermeleri bekleniyor. Kombineler hariç yaklaşık on üç bin koltuk var. Fiyatlar ise rekor seviyede. Kale arkası beş yüz lira, Fırtına tribünü yedi yüz elli lira, Doğu tribünü bin iki yüz elli lira, Batı iki bin lira, V I P Silver üç bin, V I P Gold dört bin, V I P Platinum beş bin lira. Dorukhan daha çok sevindireceğiz. Fırtına'nın bu sezonki Joker ismi Dorukhan Toköz bir puan yetiyor ancak biz hepsine talibiz dedi. Orta sahanın yanı sıra sezon içinde sağ bek, stoper ve sol beklere görev yapan Milli Yıldız, benim için pozisyon fark etmiyor, her yerde aynı motivasyonda oynuyorum ifadesini kullanırken taraftarlara seslendi. İnşallah Trabzonspor taraftarının şampiyon olduktan sonra daha çok sevindireceğiz, kupaları kaldırmaya devam edeceğiz dedi. Manolis Siopis yine zirvede. Son haftalarda Bordo Mavili takımın en çok koşu mesafesi kat eden ismi olan Manolis Siopis Adana Demir deplasmanında zirveyi bırakmadı. Yunan Yıldız on iki bin üç yüz otuz sekiz kilometre ile birinci sırada yer aldı. Siopis aynı zamanda on iki kilometrenin üstüne çıkan tek oyuncu oldu. Sakatlıktan sonra ritmini bulan Hamşik ise bin yüz elli dokuz kilometre koşu mesafesine ulaştı. Slovak Yıldız kariyerindeki ilk lig şampiyonunun Trabzonspor formasıyla yaşayacağı sezona damga vuran isimlerin başında geliyor. Grande Marek. Haberde ritmini bulan Hamşik denilmiş ama ritmini bulsa zaten on iki kilometreyi muhtemelen geçerdi zorlanmadan. Daha henüz bulamadı o ritmi. En az üç dört maç daha oynamaya ihtiyacı var düzenli olarak. Öyle tam olarak sakatlıktan önceki Hamşik'i görürüz. Yani standart zaten on iki kilometreyi koşuyordu. Hani deriz ya ölüsü diye. O hesap. Başından beri hak ettik. Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan Çakır, teknik heyet, futbolcular ve yönetimimiz elbette taraftarlar. Hepimiz çok emek verdik ve başından beri şampiyonluğu hak ettik. Sadece bir puan var. Kendi evimizde bu mutluluğu yaşayacağız. Sabırsızlanıyoruz dedi. Galibiyet sonrası dönüş uçağında kokpite giren ve kaptanınız konuşuyor, şampiyonluğa uçuyoruz anonsu yapan Uğurcan Çakır, başarının şifresinin ise birliktelik olduğunu söyledi. Çok güzel diyalogları yaşadıklarını belirten Trabzonspor'un yıldız kalecisi, dört maçımız kaldı ve hedefe sadece bir puan var. İnşallah kendi evimizde bu mutluluğu yaşayacağız. Belki de nasip böyleymiş, taraftarımız önünde şampiyon olmak. Hepsine çok teşekkür ediyorum. En başından beri yanımızda olup daima destek gösterdiler. Teknik heyet, futbolcular Yönetimimiz ve taraftarlar başından itibaren şampiyonluğu hak ettik ifadelerini kullandı. Hepsine talibiz. Aynı ciddiyette devam edeceklerini vurgulayan Uğurcan, şampiyon olup Türkiye Kupası'na odaklanacağız. Çıktığımız her maçı kazanmak istiyoruz. Biz iyi bir takımız. Daha önce söylediğim gibi tüm kupalara talibiz. Bu mutluluğu yaşamak ve yaşatmak istiyoruz dedi. Akşam gazetesine geçiyoruz. Trabzon'a bilet yok. Bordo Mavili taraftarlar otuz Nisan'daki Antalya maçına akın ediyor. Yurt içinden ve yurt dışından Trabzon'a gitmek için harekete geçen binlerce taraftar uçak ve otobüs biletlerini tüketti. Ek seferlerin konulması bekleniyor. Araç kiralama formülü de gündemde. Adana Demirspor deplasmanda üç bir mağlup eden Trabzonspor otuz Nisan'da evindeki Antalya maçında bir puan alması halinde şampiyonluğunu resmen ilan edecek. Bu tarihi karşılaşma için yurt içinden ve yurt dışından Trabzon'a gitmek için harekete geçen binlerce taraftar şimdiden uçak ve otobüs biletlerini tüketti. Havayolu ve otobüs şirketlerine yirmi dokuz otuz Nisan için Trabzon'a gitmek adına birçok bölgeden uygun bilet bulunmuyor. Trabzon'a ek seferlerin konulması bekleniyor. Ayrıca araç kiralama formülü de gündemde denmiş haberde. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben de gideceğim Trabzon'a ama Ordu Giresun Havalimanı üzerinden gideceğim. Yani durum böyle. Trabzon'a direkt uçuş yoktu. Dün ek seferler açılmış. Ben daha önceden almıştım. Maçın gecesi almıştım ben bileti. Trabzon olmadığı için Trabzon Havalimanı'na Ordu Giresun üzerinden gideceğim ben de. T S Club'dan satış rekoru. Trabzonspor yönetimi şampiyonluk kutlamaları için özel ürünler çıkararak kasasında doldurmayı hedefliyor. Bu konuda titiz bir çalışma başlatan Bordo Mavili yönetimin Antalyaspor maçında şampiyonluk ürünlerini T S Club mağazalarında satışa çıkarması bekleniyor. Sadece formaları değil, kulübün çıkarmış olduğu lisanslı bayraklara da yoğun talep var ve satışta otuz bin bandına yaklaşıldı. Bordo Mavililer iki yüz binin üzerinde forma satışı yaparak kendi rekorunu kırdı. iki bin on dokuz yirmi sezonunda yüz doksan iki bin adet Bordo Mavili forma satılmıştı. yirmi altı haftadır lider. Ligin dokuzuncu haftasında Fenerbahçe sahasında üç bir mağlup ederek rakibinden liderliği devralan Bordo Mavililer yirmi altı haftadır liderlik koltuğunu bırakmadı. Peres umutsuz. Bordo Mavili ekipte sol ayak bileğinden sakatlanan Bruno Peres Adana'da oyuna devam edemedi. Peres'in geri kalan haftalarda oynama şansı yok. Sanırım Aşil'inde bir problem var, Aşil tendonunda. Normalde dün M R'a girmesini bekliyor fakat herhangi bir haber gelmedi. Muhtemelen bugün girecek. Bugün belki yani net bir bilgi alabiliriz. Ama Aşil tendonunda bir sıkıntı var deniyor. Umarız ciddi bir durum değildir. Geçmiş olsun dileyelim Peres'e de. Avcı'nın ikinci kupası olacak. Trabzon hafta sonunda şampiyon olması halinde teknik direktörü Abdullah Avcı yönetiminde ikinci kupasını elde edecek. Bordo Maviler Abdullah Avcı döneminde Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupası'nı müzesine götürdü. Geçen sezon Başakşehir'i iki bir yenen Trabzonspor bu kupayı kazanmıştı. Fotomaç gazetesine geçiyoruz. Trabzon bayramı manşeti atılmış Fotomaç gazetesinde. Takımı karşılayan taraftarlar bileğim bükülmez hocam, heykelin dikilecek Uğurcan, iyi ki bizimlesin Dorukhan, idolümüz Hamşik tezahüratları yaptı. Bordo Mavili kafile Adana dönüşü gece bir gibi Trabzon'a indi. Yer yerinden oynadı binlerce taraftar, bileğim bükülmez hocam, heykelini dikeceğiz. Heykelini dikilecek ve biz parlatacağız Uğurcan. İyi ki bizimlesin Dorukhan, hepimizin idolüsün Hamşik. Savunma Bakanı Hugo tezahüratları yaptı. Bu sırada bir taraftar takım otobüsünün üstüne çıkarken bir diğeri de kalabalıktan fırsat bularak takım otobüsünün içine girdi ve büyük bir izdiham nedeniyle futbolcular zor anlar yaşadı denilmiş.
Havalimanı pistinde kol bastı. Takımı taşıyan otobüs on dakikalık mesafede bulunan tesislere yoğun ilgi nedeniyle bir saatte gidebildi. Adana Demirspor'u deplasmanda üç bir yenen ve şampiyonluk için geri sayıma geçen lider Trabzonspor'un oyuncuları bu başarıyı Adana Şakir Paşa Havalimanı'nda kol bastı oynayarak kutladı. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda oyuncular uçak önünde kol bastı oynadığı anlara yer verildi. Trabzonlu oyuncuların kol bastısına Yunan Yıldızlar Bakasetas Siopis de eşlik etti. Bu sadece bir şampiyonluk değil. Yusuf Yazıcı Trabzonspor'u kutladı. Bordo Mavililerin soyunma odasında paylaştığı sevinç fotoğrafını alıntı yapan Yusuf, bu sadece bir şampiyonluk değil, bu bir şehrin hayallerinin gerçekleşmesi, umudunu hiçbir zaman yitirmeyenlerin, hep çalışanların hikayesi. Artık geri sayım zamanı paylaşımını yaptı. Avcı ile şahlandı. Şampiyonluğa sadece bir puan uzakta olan Trabzon Teknik Direktörü Abdullah Avcı yönetiminde dipten zirveye çıktı. Ligde yetmiş altı puanla liderlik koltuğuna oturan ve en yakın rakip Fenerbahçe'nin bitime dört hafta kala on bir puan önünde bulunan Karadeniz Devi hafta sonunda şampiyonluğu kutlamayı hedefliyor. Fenerbahçe'nin yirmi dokuz Nisan Cuma günü Gaziantep Futbol Kulübü maçında puanı yitirmesi halinde karşılaşma oynamadan bitime üç hafta kala şampiyonluğa ulaşacak Fırtına'ya Sarı lacivertli takımın galip gelmesi halinde ise Fraport Antalyaspor karşısında cumartesi günü bir puan yeterli olacak. Büyük hasret bitiyor. Süper Lig'de en son şampiyonluğunu bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dört sezonunda yaşayan Trabzonspor, Abdullah Avcı ile büyük bir özleme son vermeye hazırlanıyor. Karadeniz Devi başarılı teknik adamda altmış altı haftalık dönemde şampiyonluk ipini göğüsleme fırsatı elde etti. Bordo Maviller on Kasım iki bin yirmide göreve getirilen Abdullah Avcı yönetiminde geçen sezonun dokuzuncu haftasından itibaren altmış altı lig maçına çıktı. Bu periyotta kırk galibiyet yirmi bir beraberlik alırken sadece beş mağlubiyet yaşadı. Cornelius durmuyor. Andreas Cornelius beş günde çıktığı iki karşılaşmada takımını zafere taşıdı. Türkiye Kupası yarı final lig maçında Kayserispor karşılaşmasında maçı tek golünü atan Danimarkalı oyuncu Adana Demirspor filelerini de sarstı. Gianni tarihe geçti. Gianni altmış üç yıllık Süper Lig tarihinde Trabzonspor'un iki bin beş yüzüncü golünü Çaykur Rizespor'a atarak tarihe geçmişti. Yeşilburun Adalı Yıldız Adana Demir filelerini altmış birinci dakikada sarsarak takımın bu sezon ilk altmış birinci dakikadaki golünü attı. Yerel basına burada da e, yer verilmiş. Fotomaç gazetesinde de yerel basın coştu. Yerel basın Trabzonspor övgüler yağdırdı. Güne bakış şampiyon Trabzon Antalya maçında tur atıyoruz. Taka haber salın dört bir yana Trabzon şampiyon son nokta bir devin uyanışına tanıklık ediyoruz manşetlerini attı demiş. Fotomaç gazetesinin ikinci sayfası uçak biletleri bitti, otellerde yer kalmadı, şehir sayıma geçti diyor. Şampiyonluk ateşi Trabzonspor'da yediden yetmişe herkes cumartesiyi bekliyor. Kupalı bir paylaşım. Uçak, flamalar, bayraklar ve kupa güzel bir sayfa olmuş. Karadeniz Devi şampiyonluk için geri sayıma geçmiş durumda. Trabzon'a tüm uçak seferleri tamamen dolarken otellerde neredeyse boş yer kalmadı. Neredeyse bütün gazeteler buna vurgu yapmış. Şehrin coşkusuna, şehrin beklentisine vurgu yapılmış. Visca zirvede, Visca devre arasında geldiği Trabzonspor'da fırtına gibi başlamış ve ilk yedi maçında beş kez fileleri sarsmıştı.
otuz iki yaşındaki sağ kanat son yedi lig karşılaşmasında skor üretemese de yaptığı asistlerde katkısını sürdürdü. Boşnak Yıldız Adana Demirspor maçına penaltı kazandırıp Cornelius'un golleri pası veren isim olunca Süper Lig'de on dört asistle zirvede yalnız kaldı. Visca böylelikle Trabzonspor'da on dört maçta beş gol beş asiste ulaştı. Ömür biri iki yaşadı. Altyapıdan yetişen yeteneklerden Abdülkadir Ömür Adana Demirspor karşısında kariyeri için unutulmaz bir gece yaşadı. Kariyerinde ilk kez penaltı kullanan yirmi iki yaşındaki oyuncu bunu kaçırmış oldu. Peres'ten gol siftahı. iki bin on yılında başladığı futbol kariyeri boyunca on sekiz golü bulunan Bruno Peres, Süper Lig'de ilk golünü Adana Demirspor'a attı. otuz iki yaşındaki Brezilyalı sağ bek mücadelenin yirmi yedinci dakikasında ağrı yaşayınca sedyeyle çıkmıştı. Bir hava topuna yükselirken yere sanıyorum kötü bastı sol ayağını. O da tendonda bir sıkıntı yapmış. Umarız ciddi bir şey yoktur. Kouassi ilk kez. Devre arasında alınan Kouassi Nwakaeme'nin yokluğuna Demirspor maçında ilk on birde yer aldı. Daha önce Türkiye Kupası'nda üç karşılaşmada on birde sahaya çıkan yirmi yedi yaşındaki sol kanat ligde ilk kez on birde başladı. Avcı mücadelenin ikinci yarısında ise Kouassi'yi oyundan alarak yerine Djaniny'yi sürdü. İkinci yarının hemen başında yapıldı bu değişiklik. Hürriyet gazetesi Trabzonspor öyle mutlu ki. Hem futbolcular hem taraftarlar Adana'daki maç sonrası şampiyonluk kutlamalarının provasını yaptı. Havalimanında kolbastı oynayan takım Trabzon'da tezahüratlarla karşılandı. Gece ise Uğurcan Çakır'ın uçaktaki kaptanınız konuşuyor. Trabzon için uçuş süremiz iki saat, uçuş irtifamız altmış bir bin fit. Bu gece şampiyonluğa uçuyoruz anonsu damga vurdu denmiş. Fotoğrafta paylaşılmış uçağın içinden bütün futbolcular neredeyse fotoğrafın karesinde yer alıyor. Kutlamalar uçakta da sürdü. Futbolcular karşılaşma sonrası Trabzon'a dönmek için geldikleri Adana Şakirpaşa Havalimanı'nda kolbastı oynadı. Ardından kutlamalar uçakta devam etti. Kokpite giren Uğurcan Çakır kalkışta şampiyon takımın şampiyon futbolcuları ve teknik heyeti kaptanınız konuşuyor. Ben Uğurcan Çakır. Trabzon için uçuş süremiz iki saat. Uçuş irtifamız altmış bir bin fit. Sevgili yolcular, bu gece zirveye uçuyoruz. Şampiyonluğa uçuyoruz. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum anonsu yaptı. Sabah gazetesine geçiyoruz. Ateş yakıldı. Oteller doldu, uçaklarda yer yok. Şampiyonluk için bir puanı kalan Trabzonspor'da nefesler tutuldu. Cumartesi günü Antalyaspor maçında tarihi ana tanıklık etmek isteyenler şehre akın ediyor. Trabzon uçak seferleri tamamen dolarken otellerde neredeyse boş yer kalmadı. Kulüp büyük kutlama için hazırlık yapıyor. Adana Demirspor deplasmanında devirerek şampiyonluk hedefine sadece bir puan bırakan Trabzonspor'da büyük zafer için nefesler tutuldu. yetmiş altı puanla zirvesinde oturduğu ligi cumartesi gecesi Antalyaspor ile berabere dahi kalsa şampiyon tamamlayacak olan Bordo Maviller'de tarihi ana tanıklık etmek isteyenler karşılaşmaya akın ediyor. Maç gününe kadar Trabzon'a gelecek olan uçaklarda tek kişilik dahi boş yer kalmazken firmalara da ek sefer koyması için baskı yapılıyor. Sadece Türkiye'den değil yurt dışından da Trabzon'a direkt gelecek olan tüm uçak seferleriyle şehirdeki otellerin rezervasyonları da doldu demiş Yunus Emre Sel haberinde.
Takvim Gazetesi'ne geçiyoruz. İnatla, azimle, eze eze zafere, şampiyonluk için günleri sayan Trabzonspor doğru planlamanın meyvelerini topluyor. Manşette pazar sabahı Trabzonspor'un Twitter üzerinden yaptığı paylaşıma da atıfta bulunmuş. Trabzon şehri uyumadı. Trabzonspor taraftarı Adana deplasmandan dönen takımlarını bağrılarına bastı. Gece geç saatlere kadar bekleyen ve futbolcuları karşılayan taraftarların coşkusu görülmeye değerdi. Bordo Mavili futbolcular da taraftarlarla birlikte coşkuya ortak oldu. Ortaya renkli görüntüler çıktı denilmiş. Hiçbir başarı tesadüf değildir sözü bir kez daha anlam kazandı. Trabzonspor dört yıllık Ağaoğlu döneminde her yıl üzerine koydu. Ezeli rakiplerinden üç kat daha az transfer harcaması yapan Fırtına Abdullah Avcı ile şampiyonluk kupasının kulbuna dokundu. Bence bir kulbundan tuttu. Öyle de diyebiliriz. Süper Lig'de takipçisi Fenerbahçe'nin on bir puan önünde liderlik koltuğunda oturan Trabzonspor bitime dört hafta kala şampiyonluğa çok yaklaştı. Cumartesi günü oynayacağı Antalyaspor maçında bir puan alırsa Bordo Mavililer şampiyon olacak. Karadeniz Fırtınası son dört yıldaki yapılanmasını karşılığını almak üzere. iki bin on sekiz yılının Nisan ayında başkanlık koltuğuna oturan Ahmet Ağaoğlu öncelikle kulübün borçlarını azalttı. FIFA'daki dosyaları tek tek kapadı. Sonrasında ise maaş bütçesi azaltıldı. Doğru ve akıllı transferlerle şampiyonluk kadrosu kuruldu. Bu sezon transferlerini herkesten önce tamamlayan ve kampa bu şekilde başlayan Fırtına bunun meyvelerini topladı. Ezeli rakiplerinden üç kat daha az para harcayan E, harcayarak transferler yapan Trabzonspor saha içinde de muhteşem bir başarı gösterdi. dokuzuncu haftada oturduğu liderlik koltuğundan hiç kalkmadı. üç büyüklere kaybetmedi. Abdullah Avcı ile rakiplerine büyük farklar atarak mutlu sona çok ama çok yaklaştı. Trabzonspor dün resmi siteden inatla, sabırla, azimle eze eze Kupa Karadeniz'e paylaşımını yaptı. Av mevsimi Trabzonspor'un geçen yıl on Kasım'da anlaşmaya vardı. Abdullah Avcı on yedinci sıradan devraldığı takımı şampiyonluğa çok yaklaştırdı. Karadeniz Fırtınası Avcı ile altmış altı haftalık dönemde kırk galibiyet, yirmi bir beraberlik aldı. Sadece beş maçtan yenilgiyle ayrıldı. Tecrübeli hoca Trabzon'da Süper Kupa sevinci yaşamıştı. Tecrübeli hoca Şampiyonluk Kupası ve Türkiye Kupası'nda kazanırsa sayıyı üçe çıkartacak. Bayrakları çıkarın, ak yazıyı hazırlayın. Trabzon yerel medyasında atılan manşetlere Takvim Gazetesi de vurgu yapmış. Gazete haberlerimizi tamamladık. İnternet haberlerimize geçiyoruz. altmış bir saat. Okay Trabzonspor'u unutmadı. Helal sana Okay Yokuşlu'dan tebrik. Trabzonspor'un eski oyuncusu Okay Yokuşlu'dan üç bir sona eren Adana Demirspor maçı sonrası tebrik geldi. Açıklama yapan Okay, yıllardır beklenen ana çok az kaldı. Trabzonspor ve şehirdeki her insan bunu hak ediyor. Herkesi yürekten tebrik ediyorum. Geri sayım başladı ifadelerini kullandı. Okay'ın bu mesajı büyük beğeni topladı. Şöyle direkt Twitter üzerinden yaptığı paylaşımı da göz atmış olalım. Tabi burada Okay'ın Trabzonspor'da oynamasının haricinde de çok fazla arkadaşı var. Beraber vakit geçirdiği futbolcular var. Okay'a da teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık diyelim. Fırtına Günlüğü'nün bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.